Ölümlerinin, idamlarının kırk sekizinci yılında üç fidanımızı Deniz, Hüseyin ve Yusuf'u anmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Bu sene salgın nedeniyle çok kısıtlı bir duyuru yapabildiğimiz için diğer arkadaşlarımız, gelemeyenler bizi affetsinler. Onların geçmişte savundukları, uğruna mücadele ettikleri, inandıkları yeni bir düzen, insanca, hakça bir düzendi. Ezenin, ezilenin olmadığı, sınıfsız, sömürüsüz bir dünya. Eşit, özgür, adil ve emeğe değer verilen bir ülke. Parasız erişilebilir sağlık ve eğitimdi. Bunlara kim karşı çıkabilirdi ki aslında? Bunlar insan olmanın, insanın temel ihtiyaçları. Ancak bugün o kadar uzak ki bize. O gün de onlar bu dilekleri için, bu istekleri için okullarında, fakültelerde, tarlalarda, köylerde, şehirlerde, hayatın her alanında mücadele ettiler. Geçmişten gelen devrimci geleneği ete, kemiğe büründürüp eylemliliğe geçirdiler. Bütün bunları kendi hayatlarını, geleceklerini düşünmeksizin sadece halkın mutluluğu ve kurtuluşu için yaptılar. Onlar bu kararlı duruşlarını, bu cesaretlerini nereden alıyorlardı? Tabii ki haklılıklarından ve inandıkları, uğruna savaştıkları yeni bir düzenin doğruluğundan alıyorlardı. Sonraki kuşaklara bıraktıkları miras da bu cesaret ve inançtır. Onlar son günlerine, son dakikalarına kadar inançlarından, vakur duruşlarından, kararlılıklarından hiçbir şey kaybetmediler. Bizlere bıraktıkları bir diğer mirassa son mektupları ve son sözleridir. Bu mesaj sonraki kuşak tarafından alındı. Daha sonraki kuşaklar da bu mesajı aldı. Bir gün bu özlenen eşit, özgür, barış dolu bir dünyanın kurulacağına inancım tam. Bunun için mücadele etmemiz daha çok gerekiyor bugün. Edeceğiz.
Bu mücadele bitmeyecek. Denizlerin ve arkadaşlarının, diğer altmış sekizlilerin ayrıca bağımsızlık, demokrasi, sosyalizm için hayatını kaybeden tüm insanların anıları önünde saygıyla eğiliyorum. Mücadeleleri mücadelemizdir. Bitmedi o kavga. Sürüyor ve sürecek. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek.
Evet değerli arkadaşlar, e, Deniz'imizi, Hüseyin'imizi ve Yusuf'umuzu bundan kırk sekiz yıl önce bu altı Mayıs sabahında maalesef emperyalizmin uşaklarının yapmış olduğu e, bir işbirliği sonucunda kaybettik. Biz de bugün onları anıları önünde saygıyla eğilmek için o saatte, idam edildikleri o saatte e, onların huzurunda saygı duruşunda bulunmak için bütün arkadaşlarımızla beraber geldik. Mücadeleleri mücadelemize her daim ışık olacaktır. Ruhları şad olsun. Işıklar içinde uyusunlar.
Yine altı Mayıs şafağındayız. Üç yiğidin ölümsüzlüğe yürüdüğü an. Hiçbirimiz onların öldüğünü söyleyemeyiz. Dün söyleyemediler. Bugün söylemiyoruz. Yarın da onların öldüğünü hiç kimse söyleyemeyecek. Bu sonsuza dek böyle sürecek. Onlar güneşe yürüdüler. Ve bugün bu ülkede hala doğan çocuğun cinsiyeti ne olursa olsun, herkes hani derler bir çocuğun olsun adı Deniz olsun. Oraya e, bu noktada ise artık bu sonsuza dek sürecektir. Mücadelelerin önünde saygıyla eğiliyorum.
kırk sekiz yıl önce tam da bu saatlerde üç fidanımız tam bağımsızlık uğruna verdikleri mücadeleye karşılık cuntacılar tarafından idam edildiler. Üç fidanımız ölümsüzleşti. Mücadeleleri her zaman devam etti, devam edecek. Onların istediği tam bağımsız, özgür, demokratik bir Türkiye için bizler mücadelemizi sürdürüyoruz. Onlar ölmediler, yaşıyorlar ve her zaman da yaşayacaklar.
altı Mayıs bin dokuz yüz yetmiş iki yılında idam edilen Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan, Hüseyin İnan'ı saygıyla anmak için Üç Fidan Anıtı'ndayız. Yine her yıl olduğu gibi e, demek isterdim ancak bugün e, bu yıl pandemi sebebiyle, salgın sebebiyle oldukça sınırlı sayıda e, devrimci demokrat, sol sosyalistle bir araya gelebildik Bursa'da. Ama yine onların ruhunu yaşattık. Yine onların her sene olduğu gibi ateşini bir şekilde hissetmeye çalıştık. Anıları önünde bir kez daha saygıyla eğiliyoruz.